Evet saygılı arkadaşlar, pormix saç boyasını dayıcım pardon, az önce bunu şöyle getirdi, bizden bu boyadan istediniz.
Evet. Renk olarak çok net pembe renk çıktığı için, parlak olduğu için ve renk akmadığı için tercih ettim.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, hepsini bitirin demiyorum. Mesela atıyorum
Nerede kalıyorsunuz?
Bir daha aldım.
Ankara'da mı kalıyorsunuz?
Ankara'da kalıyorum.
Ne kadar kullanmanız gerekiyorsa.
Kuaförüm 45 senedir.
Evet efendim, ne zaman aldınız bu boyayı en son?
Yaklaşık 2 ay önce aldım.
Evet.
Değişik renklerde saçlar yaptığımız için mavisini de almıştım.
Evet.
Mavisini, pembesini büyük keyifle, zevkle kullandık.
Mesela atıyorum sadece yüz bölgesine
Müşterimiz de memnun kaldı.
Tamam abi, sizi Pormix'e de devam ediyoruz.
4-5 defa daha fazla Ama dediğim gibi kuruduğu sürece
Tamam ben saygılar. Evet arkadaşlar, az önce görüldüğü gibi abimize daha önce Pormix boyamızın tanıtımını yapıyoruz. Bir nevi dayımızı Pormix'e ürünü aldı.
kesinlikle ama yağ, sürmüyorsun.
Tekrar şu kağıdı kesmiş, tekrar geldi.
Ya bak bunu
Şu arada da müşterilerimiz var. Yüzlerini çekmiyoruz.
Iğdır'da müşterimize verdim.
Bacılarımız var. Bazıları bile fuzuli ürünler peşinde. Mesela birisi saçını boyalamak ister, biz istemeyiz.
10 gün sonra bana hatta fotoğrafını attı. Yüz bölgesinde şurada kullanmış.
Hani bak boya satıyoruz. Boya tanıtıyoruz.
10 gün sonra bu nasıl bir şey ya?
Saç boyası kullanan kişi. Ama genel anlamda boya karşısı çekmiyor, merak etmeyin.
Tüy yok.
Genel anlamda da ablam boyaların genelde gerekmedikçe saç boyası kullanmayın diyoruz.
Yani herhangi bir şey, genel bir Genel bir alerjiniz yoksa Ya da şöyle yapın.
Saç boyası genel hepsi. Beyaz saçı daha çok beyazlatır.
Yani
Saçı daha çok yıpratır.
Yani deneyin şuranızda
O yüzden az önce kendi müşterimize söyledik. Doğruyu söyleriz. Kesinlikle doğrudan kaçmaz. Ama nedir? Mesela bazı ürünlerimiz ise harikadır.
Mesela Biraz Atıyorum burada
O ürünü alayım. Ablam sizdeki o ürün. Tüy yok edici. Mesela bazen de biz ürün, mesela biz kendi mesela efendim maskemize %100 garanti veriyoruz, alın diyoruz. Anahtarı tüy yok edici %100 alın diyoruz.
Alerjiniz var demek.
Çünkü denedik, test ettik. Herkes memnun.
Burada oluyorsa
Ondan dolayı bir ürün satarken biz yalan atmadan, abartmadan doğruyu söylüyoruz ki nasıl abimize bu ayı tavsiye ettik, tekrar geldi aldı arkadaşlar. Kozmetik Mark'tan tekrar saygımızı sunuyoruz.